Önce Beyaz Toros'u kaldırdı, Fatih Sultan Süleyman'ın türbesini koydu. Ona karşı çıktık, hesabını kapattı kaçtı. Ama halen görevinde. Biz Tayyip Erdoğan'dan artık bir şey beklemeyiz. Çünkü nasıl geçmişte o karanlık dönemde açlık, yoksulluk, işsizlik konuşulmasın diye birileri beyaz toroslara sarıldıysa, ülkenin gündemini o cinayetler yaptıysa, bugün de Tayyip Erdoğan görevlendirdiği savcılarıyla ak toroslara sarılmıştır. Bugün Çağlayan'da ak toroslar çetesi vardır. Beyaz torosların yerini ak toroslar almıştır. Beyaz toroslara teslim olmadık, ak toroslara teslim olmayacağız. Bunların altına ak torosları çekenler, biz korkuyu evde bıraktık, korkmuyoruz, sinmiyoruz, size teslim olmayacağız. Pazartesi günü Hakimler Savcılar Kurulu'na Aktoroslar çetesini yaptıkları bütün suçları delillendirerek şikayet edeceğiz. Aktoros'la tehdit ile. Senin kaç evladın var? 2. Eşin ne iş yapar? Ayrıyız efendim. Hay Allah, çocuklara kim bakacak? İstediğim ifadeyi ver, evine var. Yoksa Silivri'ye dönersin diyenleri. Annen baban geliyor mu deyince, yaşlılar geliyorlar diyene istediğim gibi ifade vermiyorsun. İyi yolculuklar deyip ertesi sabah 600 kilometre ileriye nakledenleri, Türkiye'nin en başarılı kadın yöneticilerini 40 kişilik koğuşta 60 kişinin yattığı Düzce'ye, Afyon'a sevk edenleri, milleti evladıyla, annesiyle tehdit edenleri, bütün şirketlere çöküp, mallarına tedbir koyup, şirket yönetimlerine el koyup, buradan başka şirketlerle ilgili listeler sızdıranları, bunun üstünde konuşanları, tümünü Aktoroslar çetesini Hakimler Savcılar Kurulu'na şikayet edeceğim. HSK bu çeteyi dağıttı dağıttı, dağıtmadı. İleride bu çeteden de göz yumanlardan da hesap soracağız. Andolsun hesap soracağız. Her konuşmadan sonra bir soruşturma, tehdit, yıldırma. Üzerimize evlat katillerini saldılar, yılmadık. Her türlü tehdidi yaptılar, susmadık. Asla ve asla bundan sonra da bir adım geri çekilmeyeceğiz. Bir kelime eksik konuşmayacağız. Bir santim eğilmeyeceğiz. Biz bir adım geri gidersek bu ülkeyi 100 yıl geri götürecekler. Biz bir kelime eksik konuşursak bu ülkedeki herkesi susturacaklar. Biz bir santim eğilirsek bu millete diz çöktürecekler. Ancak biz Bu ülkede, bu güzel memlekete gelip de 1937'de 11 Haziran günü başvekalete yazı yollayıp üzerimdeki bütün malı, benim üzerimdeki çiftlikleri devlete alın, içindeki malları alın diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi başkalarıyla karıştırılmasın. Babacığım, babacığım, sıfırladım babacığım. Son parayla bir daire daha al, alacağım babacığım. Bir yanda babacığım, bir yanda malını millete veren atacığım. Biz Atatürk'ün partisiyiz. Size teslim olmayacağız. Trabzon bu kötülüğe teslim olmadı, olmayacak. Artık ne Trabzon, ne Bayburt, ne Konya, ne Kayseri artık hiçbir yer AK Parti'nin kalesi değildir. Kale siyaseti bitmiştir. Bayburt'ta, Gümüşhane'de, Konya'da, Trabzon'da milletin kalesidir. Milletin kalesidir. Ve gecenin sürprizi, gecenin sürprizi. Geçen ay tüm anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi önde olunca, AK Parti ilk kez %30'un altına düşünce, anket şirketlerine baskılar yapanlar, bizi önde çıkarın diyenler Temmuz anketlerini bekliyordu. Bugün Temmuz'un hem de yılda iki kez yapılan 15 bin denekle yapılan şaşmaz anketinde Cumhuriyet Halk Partisi 0.5 puan daha geçen ayki ölçümlerde ilerleyerek AK Parti %29'luk AK Parti %28.4'e gerileyerek Ekrem Başkan'a inananlar her ay olduğu gibi 3 puan daha artarak, iftiraya inananlar 2 puan daha azalarak biz bu ayda bu mücadeleden, bu direnişten alnımızın akıyla çıktık. Helal olsun hepinize. Selam olsun. Edirne'den Kars'a kadar, Sinop'tan Anamur'a kadar, Antalya'dan Artvin'e kadar bu memlekette direnenlere selam olsun. Mücadeleye selam olsun. Biz kazanacağız. Cumhuriyet kazanacak. Yoksullar, işçiler, işsizler, esnaflar, çiftçiler kazanacak. Trabzon kazanacak. İmamoğlu kazanacak. Türkiye kazanacak.
Buna inanıyor musunuz? Artık adayımız belli. 15,5 milyon oyla seçtik onu. Silivri'de çıkamıyor, gezemiyor, dolaşamıyor. Onun yerine her sabah yataktan bir cumhurbaşkanı adayı olarak kalkmaya hazır mıyız? Ekrem Başkan yerine Yeliz gibi ev ev, kapı kapı, sokak sokak gezip çalışıp bu seçimi kazanacak mıyız? Hazır mıyız? Yürüyelim mi? Haydi o zaman yürüyelim arkadaşlar. Yürüyelim arkadaşlar.